Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hem lezzetli hem de çok çabuk yapabileceğiniz tepsi pizzası. Çok pratik hem de çocukların çok sevebileceği bir pizza. Pizzamız için 2 su bardağı ılık suyumuzu kabımızın içerisine alıyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket kuru mayamızı ilave edip 8-10 dakika kadar bekliyoruz. Daha sonra içerisine yarım su bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve unumuzu da azar azar ilave ederek yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında şahane bir hamur. Hamurumuzu 30 dakika kadar mayalandırmak için bırakıyoruz. Biz de bu arada sosunu ve iç malzemesini hazırlıyoruz. Sosu için bir tane domates, bir kaşık salça ve biraz da sıvı yağı biraz ocakta kavurdum. Daha sonra içerisine biraz su ilave ettim ve baharatlar, kekik, pul biber ilave ederek sosunu yapmış oldum. En sonunda rondodan geçirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İç malzemesi, yani üzerine koyacağınız malzeme size kalmış. Ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Bu arada sosun tarifini de açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan da tekrar okuyabilirsiniz. Hamurumuz mayalandıktan sonra iki parçaya bölüyorum ve iki tepsi olacak şekilde ayarlıyorum. Eğer daha ince istiyorsanız 3 tepsi olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Zaten hamur klasik poğaça hamuru olduğu için çok lezzetli olacak ve kalın olmasında da hiçbir mahsur yok. Çünkü hamur da gerçekten çok lezzetli. Hamurumuzu elimizle ya da merdane oklavayla açıyoruz. Ben fırın kağıdı kullandım. İsterseniz tepsiyi yağlayıp direkt de hamurunuzu koyabilirsiniz. Fırın kağıdının üzerine hamurumu yerleştirdim ve tepsiye aldım. Sosumu da hamurun üzerinde her yere gelecek şekilde seriyorum. Yalnız bu sos gerçekten şahane olmuş. Oturup kaşık kaşık yiyin. O kadar ki lezzetli. Eğer seviyorsanız içerisine bir diş de sarımsak ekleyebilirsiniz sosunun. O da çok güzel bir lezzet verecektir. Sosunu güzelce her yere yaydıktan sonra tabanına biraz kaşar peyniri serpiyorum. Ve daha sonra ne istiyorsanız, hangi malzemeleri seviyorsanız onları ilave edebilirsiniz.
Bu tamamıyla sizin zevkinize ve evde olan malzemelere kalmış. Pizzamızı biraz pişirdikten sonra fırından çıkartıyorum ve üzerine tekrar kaşar peyniri serpiyorum. Kaşar peynirleri de tekrar eriyene kadar fırında tutuyorum ve pizzamız yemeğe hazır. Dediğim gibi kalın olması sizi korkutmasın. Hamuru zaten poğaça hamuru olduğu için gerçekten çok çok lezzetli. Hem pratik hem lezzetli. Çarçabuk yapabileceğiniz, çocukların gönlünü almak amaçlı hızlıca yapılmış olan bir pizza. Sizler de bu güzel lezzeti sevdiklerinizle paylaşır ve beğenirsiniz umarım. Sizler de bu videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.